Merhaba herkese, ben Ercan. Bugün size evde yapabileceğiniz HIIT antrenman konusunda yardımcı olmak için buradayım. Yapacağımız antrenman, HIIT antrenman, yoğunluklu aralıklı antrenman. Bu antrenman ne işe yarayacak? Çok az zamanda daha fazla kalori yakmamızı sağlayacak arkadaşlar. 5 hareketimiz var. 5 hareketi 20 saniye çalışıp 40 saniye dinleneceğiz. Yani 2-1 şeklinde çalışacağız. Yani dinlenme süremiz çalışma süremizden daha fazla olacak. Tek ihtiyacım olan ekipman sadece TheraBand. Bunu gerekli yerlerden edinebilirsiniz. Antrenmana başlayacağım. 4-5 tur yapacağım. Lütfen saniye içerisinde doğru tekrarlarla, doğru nefes alışverişlerimizle yapmaya çalışalım. Jumping jack, squat, push up, loop band row ve basic burpee hareketlerimizin adı. Gelin hareketlere bakalım. İlk olarak jumping jack yapacağız. Jumping jack'te bacaklarımız yan yana pozisyonda olacak ve yukarıya çıktığımda ellerimi başımın üzerinde birleştireceğim. Yukarıda nefes verebilirim. 20 saniye boyunca bu hareketi maksimum tekrar şeklinde yapalım arkadaşlar. Squat. Squat'ı aslında gün içerisinde birçok kez yapıyoruz. Squat'ta sadece oturacağız, vücudumuzun dik durmasına dikkat edeceğiz ve yukarıya çıkarken nefes vereceğiz. Bacaklarımı kalça genişliğinde aldım. Aşağıda indim, yukarıda nefes veriyorum. Lütfen sırtınızın öne doğru kamburlaşmasına izin vermeyin. Push up. Push up hareketinde 3 tane varyasyon göstereceğim. Zorluk seviyesine göre. Birinci varyasyon. Sadece yüzüstü uzanalım. Buradayken ellerimi önüne birleştiriyorum. Tekrar omuz hizasına geldim. Ayak parmak uçlarımla avuç içlerimle kendimi itekledim ve yukarıda nefes veriyorum. Buradayken dizlerimin bükülü kalmamasına ve kamburumun düşmesine izin vermiyorum. Tekrar gösteriyorum. Yukarıda aldım ve nefes veriyorum. Aldım ve nefes veriyorum. İkinci varyasyon. Bundan bir tık daha zor varyasyon diyebiliriz. Kneeling push up. Dizlerimi bu şekilde aldım. Ellerimi yine omuz hizasının altında alıyorum. Aşağı inerken nefes verdim. Yukarı çıkarken nefes veriyorum. Tam tersi. Aşağı inerken nefes aldım. Yukarı çıkarken nefes verdim. Bu şekilde. Dördüncü hareket loop band row. Biraz daha sırt kaslarımızı çalıştırmaya yönelik bir egzersiz. Buradayken bacaklarımı kalça genişliğinde alacağım.
Evet. Bandın daha gergin olması için bir düğüm yapıyorum. Burada dizlerim büklü, kalçamı arkaya verdim, sırtım düz bir şekilde ve çektim. Aldım, verdim. Nefes alışverişi yine yukarıda nefes vereceğim. Hareketin zorlu kısmında nefes veriyorum. Aldım, verdim. Aldım, verdim. Lütfen saniye içerisinde maksimum tekrar yapmaya ve dinlenme süresinde kısa su içmenize özen gösterin. Basic burpee, bu harekette de yine 3 varyasyondan bahsedeceğim. Birinci varyasyon en kolay varyasyon diyebiliriz. Ellerimi yere koyuyorum. Bir sağ, bir sol attım. Bir sağ, bir sol toparlandım ve sıçramadan kalkıyorum. Sadece basit burpee. İkinci varyasyon. Daha zor bir varyasyon diyebiliriz. Ellerimi yere koydum. Bir sağ, bir sol attım. Bir sağ, bir sol birleştirdim ve sıçrıyorum. İkinci varyasyonda dikkat ederseniz sıçrama var. Üçüncü varyasyon. Ellerimi hızlı bir şekilde yere attım. Bacaklarımın şınav pozisyonuna geldim. Topladım ve sıçrıyorum. Tekrar bahsedelim. Birinci varyasyon. Ellerimi yere koydum. Bacaklarımı bir sağ bir sol topladım. Sıçramadan kalktım. İkinci varyasyon. Ellerimi yere koydum. Bacaklarımı bir sağ bir sol topladım. Bir sağ bir sol tekrar çektim ve sıçrıyorum. Üçüncü varyasyon. Bunu daha akıcı ve daha kontrollü bir şekilde yapacağım. Nefes aldım. Nefes verdim. Nefes aldım ve nefes verdim. Burada lütfen aşağıdaki kısımda belinizin çok fazla düşmemesi ve dizlerinizin gergin olmasına özen gösterin. Ve nefes verdim. Antrenman yaklaşık 30 dakika sürecek. 30 dakikada maksimum yağ yakımını sağlayabilirsiniz ve HIIT antrenmanların birçok faydası var. Bir faydası da antrenmandan sonra yağ yakımında devam edebilirsiniz. Sadece ihtiyacınız olan şey bir adet Theraband. Hepinize kolay gelsin.